Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Size baksana. Huu. Her yer sis. Baba tavşan. Ya. Yok baba, yaralı bırakırız yani, uzak. Atayım mı atmayayım? Atsam vururum da. Yaralı giderse sen görmedin ki hiç. Ondan sonra yaralı ayağı sallaya sallaya giderse içim gidiyor. Koşma da koşamam, oraya nasıl koşacağım ben? Boş ver ya. Yaralı bırakacağıma hiç atmam daha iyi. Tam kekliğin yeri var ya. Bak şimdi ayakkabı çıktı. Çok gitti. Kim fişek atıyor ya? Bu nedir arkadaş? Baba. Ormanda domuz var ha. Kesinlikle. Çok şiddetli ses geliyor.
Ulan tek kurşun da yok üstümde ha. He he, buraya geldiler ya. Domuz kardeşlerin yanına gitti mi? Gel yiyorsa diyor domuz diyor seni bir tepiklesin diyor mi? Baba. <laughs> Tek kurşunu hazır et ha. İçine tüküreyim, bende yok. 6 numara atarsak domuz. <laughs> Bak baba eşmiş eşmiş. Eşmiş her sürü var sürü. İçine tüküreyim değil mi? Biri bombalıyor. Ne oldu? Tavşan mı? Helal. İyi ki atmamışım o yukarıdaki tavşanı. Sıkıntı yok.
Bak bura. Birinci attım orada. Tam bir şey yaptı. Lan dedim durmayacak herhalde. İkinci atınca.
Atacaksın ya.
Bak orada bak tüyler orada. Burada kaldı.
Evet bak burada atmışsın. İz takibi de yapalım. Tüyleri burada yumak yumak kalmış. Şöyle dur bakayım. Şöyle gel bir. Şöyle bir görelim ha.
Çekiyorsun değil mi?
Çekmem mi ya? Çok iyi. Maşallah. Çok güzel. Güzel bir tavşan.
Neyse fena.
Çok. Anasını satayım. Şeyiniz de mi bitmiyor? Hay arkadaş ya. Biri attı oradan. Keklik buraya gelmişti. Lan ne oluyor? Allah kahretsin. Ya tüfek yapma bana bunu ya. Lan kilitlendi ya tüfek. <laughs> Alacak nefesi varmış. Nasip olmadı. Fişekler kilitlendi kaldı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel. Gel gel. Gel. Aldım, gel çabuk koş. Bismillahirrahmanirrahim gel.
Tavşan değil mi?
Ha gel. Koş.
Tavşandır ya. Şimdi burada tam tavşan yeri ya.
Çok şükür. Allahümme salli ala. Ya nereye gidiyor bu fişek ya? Çok kafayı yiyeceğim. Bir kere bulamadım ya. Böyle bilmiyorum baba. Çok seri döndürdüm çünkü aşağı atarsa kendini iş bitti. Bak kaldır bakayım şöyle bir.
Şöyle çekmeyeceğim. Baksana şöyle.
Oo. Şöyle bir dur bakayım, şöyle bir kamera alsın. Ay maşallah. Şöyle arkadaşlar.
Maşallah maşallah maşallah.
Şöyle göstereyim de kameraya fazla çıkmıyor.
Elini severim oğlum, elini severim. Gayet harika bir harika bir top.
Çok şükür diyelim. Çok yürüdük. Aha buldum tavşan yatağını, gel. Aha.
Burada bir yeri kazmış.
Yatak bak.
Bak, aha, bak gördün mü?
Bak arayı kazmış.
Şuna
Kalktı mı?
Tavşan fırladı.
Valla. Yok olsun gitsin, elleme. Tavşanla şeyimiz bitti.
Ay anasını ya.
Heh.
Geçen yaptığın tavşan mı acaba ya?
Yani bir fişek atıp ikinci de fişeği diktiği.
O olabilir ha. Ben de öyle gitti galiba ama.
Olabilir. Ben onu da videoya koyacağım zaten. Oğlum ses hiç yok lan. Ana hiç ses yapmıyor ya. Abo hiç ses yok ya. Kanat sesi de yok, çıktı yapmadı. <laughs> Nasıl atacaksın ne? İnanılmaz uzak kalkıyor. Yani bak tüfek menzili bile değil. Ayağım kaydı ya. Biz gidiyoruz falan ama burası gerçekten taş yani dik. Tehlikeli. Uçurum yok ama tehlikeli. Ayağın kaysa kafayı vursan taşa öldün. İlla uçurumdan uçmana gerek yok. Onun için insanın dikkatinin bir kısmı şeyde oluyor. İşte ayağın dibinde vesaire oluyor.
Bak mesela şu taş. Aa, tavşan. Tavşan gidiyor. Atmadım. Tabii canım. Aha. Ne gitti be. Bu hayvanları mahvetmişler ya. Bu ne ya? Ulan ha bari şöyle kalk lan. Şöyle kalksın bari ha. İçine tüküreyim yani. Menzil dışı kalkıyor ki. Pişti mi?
Ne geçti zaten, öyle değil işte.
Hmm.